Herkese merhaba dostlar, ben Fırat, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Age of Civilizations 2'de yeni bir seri başlıyoruz. Başlıktan da gördüğünüz gibi 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye serisine başlayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce dostlar, bu seriye özel sizlerden deli bir like bekliyorum. Çünkü 2. Dünya Savaşı Türkiye serisi benim aklımdaydı. Ve bu seriyi özene bözene yapacağız. Çok eğlenceli bir seri olacak diyelim. Şimdi hemen oyuna girelim. Yeni oyun diyelim. Şu ben zaten ayarlamaları yapmıştım. Türkiye olarak başladık. Şimdi seçenekler. Şöyle zorluk, efsanevi, savaş sesi klasik. Dediğim gibi dostlar, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmuyoruz kesinlikle. Sizlerden 20 like bekliyorum. Evet, şimdi ders ki lan 20 like ne diyenleriniz olur. 20 like'ı biz nasıl yapacağız diye. Siz yaparsınız, ben inanıyorum. Harita modlarından şöyle diplomasiye baktığımızda Fransa falan bizi sevmiyor. Stratejimizi size zaten oyuna girince söyleyeceğim. Tamam, bunlara dokunmuyorum zaten. Oyna direkt başlayalım. Dediğim gibi dostlar, ve bu arada videoyu baştan sona kadar izlemeyi kesinlikle unutmuyoruz. Çünkü videoları baştan sona kadar izleyince ortalama görüntülenme süresi yüksek olunca YouTube diyor ki o kardeşim senin videon sevilmiş, böyle gel biz senin videonu en yukarılara çıkaralım aramalarda falan diyor. Bu yüzden videoyu baştan sona kadar izlemeyi unutmuyoruz. Aşağıdan da beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da hala katılmadıysanız aşağıdan abone ol <laughs> tuşuna basarak veya şuradan, aha da şuradan basarak da katılabilirsiniz. Şimdi şöyle veriyorum. Şunları ver abi. Ordu bakımı ve araştırma. Şimdi stratejimizi söyleyelim. Sovyetler Birliği, Fransa, <laughs> abi yanlışlıkla hakaret ettim. Öldük. Öldük. Tamam tamam, düzeltiriz. Abi öldük, cidden öldük. Fransa'ya hakaret ettim yanlışlıkla, küfür ettim Fransa'ya. <laughs> Abi öldük ya. Ya böyle bir şans olabilir mi ya? Neyse, önemli değil. Şimdi sıkıntı yok ya, kazanırız. Fransa en güçlü devlet ama burada bir savunma hattı çekebiliriz. Zor olur ama başarırız. Şimdi hedefimizi söylüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi doğuya fazla ilerleyemeyiz. İlerlersek de kötü bir görünüm oluşur. Bu yüzden batıya ilerleyeceğiz. Batıda kimse kimsenin, şöyle göstereyim, dostudur, şeydir, hiçbir şey değil. Herkes bağımsız ülke. Öncelikle Yunanistan'a yüzmeyi öğreteceğiz gençler. Sonra Bulgaristan'ın ırzına geçeceğiz. Sonra Arnavutluğa iki tokat atacağız. Sonra buradan Yugoslavya'ya bir tane tekme basacağız. Buradan Romanya'yı alacağız. Sonra Macaristan'da bir üfleyeceğiz. Sonra Irak'ı alacağız. İran alacağız. Sovyetler Birliği'ni alacağız. Geleneksel seferler. Sonra Fransa, Birleşik Krallığı alacağız. Suudi Arabistan derken Osmanlı'yı kuracağız. Böyle bir şey var aklımda. Umarım her şey yolunda gider. Devam edelim. Şimdi öncelikle Yunanistan'ı alacağım. Yunanistan kolay lokma. Ve bu modda sanırım, şöyle bakalım nüfusa. Aynen. Biraz daha fazla asker basılıyor diye biliyorum. Normal modern dünyaya göre. Biraz daha asker basılıyor diye biliyorum. Şimdi şöyle bakalım. Abi ben niye Fransa'ya hakaret ettim? Abi özür dilerim abi, bunu geri çekemiyoruz mu ya? Ne zaten çoğu kişi sevmiyor. Sovyetler Birliği falan da sevmiyor. Sovyetler Birliği ile ilişkimiz çok iyi geliştireceğiz. Abi ne alaka, burada Stalin'in olması lazım ya. Neyse, öyle bazı yanlışlar olabilir. Stalin'imizin olması lazım ama nedense Stalin yok. Şimdi bu kadar ordu Yunanistan'a yeter. Savaşımızı ilan edelim. Şöyle ekonomiye baktığınızda, zaten nüfusa da baktığımızda her şeyi görüyorsunuz diyelim efendim. Gaza, ben ne yaptım ya? <laughs> Ben niye yanlış tuşlara basıyorum? Şöyle abicim. Gidelim. Ve evet, savaşımızı ilan ettik. Çıkarmaları ilk o yapıyor. O yüzden çıkarmaları fazla takmayacağım. Şöyle abicim. Allah belanı, neyse. İlerle, güzel oldu. Şu an Yunanistan'ın gücü kırıldı. Tüm ordusunu bize çıkarmalar da harcadı. Abi sen manyak mısın ya? Arkaya şöyle örneğin şuraya bir çıkarma yapacaksın. Tamam mı? Bak tam şu bölgeye çıkarma yapacaksın. Ben zor durumda kalacağım abi. Sen niye hala şey yapmaya, direnmeye çalışıyorsun ki? Neyse, en azından Ege Adalarını alak. Ege Adaları zaten şey. Yunanistan'da bu şekilde topraklardan 60 olduk. Kendi hakkımız olan toprakları yeniden aldık. Şöyle herkes bir de Ege Denizi'ne çıksın. Hemen buradan da Arnavutluğa gideceğiz. Hızlı bir şekilde büyüyelim mi? Bence büyümeyelim ya. Bir şey diyeyim mi? Hızlı bir şekilde biz hani hep serilerimizi böyle hızlı hızlı oynarız. Bilenleriniz vardır. Şuraya hemen bir liman yap. Bizi bilenleriniz bilir. Serileri biz fişek hızında oynarız böyle. Yani atıyorum 5. bölümde dünyayı fethederiz. O kadar tabii, o kadar diye şaka yapıyorum da. Ama bayağı hızlı oynarız. Bu yüzden de biraz daha yavaş oynamaya çalışacağım diyelim efendim. Şimdi şuralara limanlar yapacağım. Liman önemli. Her yerde limanın olması lazım. Koy abi limanı. Tamam. Şimdi Yunanistan'a barışımızı yapalım. Şimdi çelimsiz Yunanistan. Ver bakayım. Ya Yunanistan'a barış yapmaya bile değmez abi ya. Boşu boşuna zaman kaybı. Neyse. Avrupa'nın şımarık çocuğu Yunanistan. Hadi bakayım abi. Şuralarda ver. Şimdi siz bir İstanbul'a gelin, tamam mı? İstanbul'da liman yani abi böyle bir saçmalık olabilir mi? İstanbul'da liman yok ya.
Şöyle abicim şuraları da asimile edelim. Son bir toprak kaldı. Batı Trakya. Hah. Şimdi şöyle bakalım. Sev beni. Vallahi bak döverim seni. Zorla. Bak abi beni seveceğiniz. Ya iyilikle ya zorla, güzel iki tur kaldı. Abi özür dilerim, ben sana yanlışlıkla hakaret ettim. Gel gel abi, ilişkilerimizi geliştirelim ya. Ben sana yanlışlıkla hakaret ettim abi, özür dilerim. Yanlışlıkla sövdüm. Şimdi Sovyetler Birliği bizi çok seviyor ve Polonya'ya dalmışlar. Gerçek şey gibi yapsak mı acaba? Neyse yapmayalım, boş ver ya. Çünkü eğer Sovyetler Birliği de dalsa Polonya biter. Fakat Sovyetler Birliği güçlenir. Zaten güçlü adam. Şimdi onunla da savaşmak istemiyorum. Şimdi biraz böyle şeydir. Ülkemizi kalkındıracak faaliyetlerde bulunalım. Şöyle Osmanlı için göstereyim size ne kadar toprak lazım diye. Biz Macaristan'a kadar alacağız ve Sovyetler Birliği alacağız. Güneyde ise gördüğünüz gibi Orta Doğu'ya kadar ilerleyeceğiz ve Kıbrıs'ta lazım. Unutmamamız lazım. Bak Kıbrıs'ı unutursak ölürüz. Kıbrıs'ı unutursak ölürüz abi bak. Şöyle her yere %100 olsun. Mutluluk tablosuna baktığımızda Edirne'den falan asker bastığımız için gençler. Oralarda mutluluk az biraz. Size bir tavsiye, çok fazla asker basarsanız oralarda mutluluk bayağı bir azalıyor. Diyor ki benim oğlum gitti askere. Ben ne yaparım onsuz, öyle ağlıyorlar işte. Gerçekten hayatta da olduğu gibi yani. Şöyle bir dakika abi. O yüzden fazla böyle asker basmayın bir eyaletten. Yayarak yapın. Şimdi abicim bizim nasıl şeylerimiz falan iyi. Geç abi turları. Hatta şöyle yapalım. Şöyle hızlı hızlı geçsin. Şöyle bir 100.000 paramız biriksin. Sonra bununla da tamam abi dur. Nasıl duruyor? Heh, tamam durdu. Şimdi buradan da araştırmayı fullleyelim. Araştırmada gelişmemiz lazım. Şu an teknoloji haritasına baktığımızda şöyle Finlandiya çok gelişmiş teknolojide. Aşırı gelişmiş. Abi sevin beni. Bak beni sevmezseniz yemin ediyorum döverek sevdiririm. Seveceğiniz oğlum beni. Bak yemin ediyorum döverim ha. Geliştir abi. Hakaret etmeyek. Bak yanlışlıkla hakaret ederiz falan. Demin Fransa'da olduğu gibi. Fransa bizi yer. Güzel bir savunma yaparız ama yer abi, cidden yer bak. Devam. Bir şey değil mi? Bu para böyle bitmez. Biraz da yatırım yapalım. Fazla değil. Şöyle. Yatırım da yapalım. Arnavutluğu da alacağız da biraz böyle yavaş oynayalım diyorum. Çünkü hızlı oynarsak ne olur? Zaten tüm dünyayı yeriz. Biraz yavaş yavaş oynayalım. Bu serinin tadını çıkara çıkara oynayalım diyorum gençler. Sizin de şeylerinizi yazın. Ne derler ona? Düşüncelerinizi yazın. Çünkü bildiğiniz gibi bizim tüm serilerimiz böyle çok hızlı oynadığımız seriler. Hızlı hızlı bitiriyoruz hepsini.
Vergiyi de arttır. Şöyle kaç bin, 10.000 olur mu? Abi bizim niye bu kadar düştü paramız? Ha, yatırımla yapıyoruz. Tamam. Şöyle bu kadar para bize yeter. Yatırım da yapalım bir yandan. Yatırım da önemli. Tamam, böyle bu kadar para da bize yeter. Şimdi buralar asimile oldu mu? Evet olmuş. Şuraları ama tekrardan şöyle %100 asimile olsunlar. Abi siz nasıl %100 asimile olmuyorsunuz? Siz zaten Yunan toprağısınız yani. Bizim orada hala Türkler var. Yani doğruya doğru orada hala Türkler var. Abi nasıl puanımız yok. Abi durun, ilişki geliştirmeyin benimle, dur. Herkese ilişkimizi geliştirmeyi iptal edelim şimdilik. Tekrar şey yapacağız. Şimdi Arnavutluk'la Bulgaristan'ı alalım. Şöyle. Her yer %100 olacak abi. Her yer %100 olacak. Age of Civilizations 2 oynayanlar için gençler, eğer bu asimile işlemlerini her yerde %100 yaparsanız asker basmanız daha fazla olur. Yani örneğin 750 asker basacağınıza 1000 asker basarsınız. O mantık. Asimile önemli. Hem de isyan çıkma riskini azaltırsınız. Hem de göze biraz daha güzel gözüküyor. Şöyle hepsinin %100 olması. Yani şu an buralar bizim ana ordumuz oldu yani, öyle diyeyim. Şimdi buralar asimile edile dursun. Biz biraz daha ilişki geliştirelim. Canım sen kim bilmiyorum. İttifaklık yollayabiliriz. Ama zorlar. Güzel, Fransa bizi yavaş yavaş sevmeye başlamış. Aynı şekilde Birleşik Krallık'ta. Sevin abi. Abi sevin ya, biz iyiyiz ya. Yani savaşmış olabiliriz. Yine de savaşacağız. Sizinle yine savaşacağız. Ama yani biz de insanız be aga. Dur, İstanbul'da basma. Biz de insanız ya. Biz hak etmiyor muyuz sevilmeyi ya? Allah Allah. Bizim şöyle bir sözümüz vardır, bilenleriniz bilir. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bence bu yalan. Çünkü siz de bizim dostumuzsunuz. Çaktırmayın, yalakalık yapıyorum. Saldırmasınlar diye. <laughs> Neyse, abartmayalım isterseniz. Şimdi sıra Bulgaristan'da. Gel, Bulgaristan zorluyor nedense. Deli gibi zorluyor hem de. Şuraları ver abi. Arnavutluk'tan alalım. Sonra Yugoslavya'ya belki diğer bölümde alırız. Biraz daha böyle yavaş büyümek istiyorum gençler. Aa, ezan okunuyor. Şöyle sesi kapatalım. Ezan okundu, bu yüzden kapatmak zorunda kaldım. Aziz Allah diyelim. Tamam. Duyanlarınız vardır şu an. Aziz Allah. Ezan sesini. Şimdi canım Bulgaristan. Bir mazeret uydurmamız lazım, dur. İlişkimiz kötü. Sen niye bana hakaret ediyorsun? Hayırdır la oğlum sen? Sen kimsin lan? Ankara çocuğuyuz lan biz. <laughs> Tamam neyse. Savaşımızı ilan edelim Bulgaristan'a. Aman. Aynen Bulgaristan'a savaşımızı ilan edelim. Bulgaristan'ı yiyelim. Şöyle ilerleyin abi.
Biraz daha sabredin gençler. Müziğin sesini açacağım. Ezan bitsin bizim burada. Şöyle devam edin. Güzel. Şimdi gördüğünüz gibi burada ilişkilerimiz iyi. Güzel. Yugoslavya hariç. Yugoslavya'da da geliştiririz. Sıkıntı değil. Şimdi biraz daha açılmaya ne dersiniz? Örneğin. Sizi sevmeyen kim var? Polonya. Oğlum Nazi Almanya'sı güçlenecek ha. Bir şey diyeyim mi? Bir dakika, ittifak mı bunlarla? İttifaklıklar... Bir dakika dur. Hani Belçika'nın burada da toprağı var da. Hollanda ile niye hala barış yapmadı? Ha, Hollanda'nın burada da toprağı var he. Bir şey diyeceğim, biz de sömürge yapalım mı? Afrika sömürgesi falan. Ama yok ya, sınırımız olmasın abi. Sınırımız olmasın. Şimdi biz barış yapmadık. Biz barış yapmayı unuttuk. Oğlum mal mısın ya? Sen niye barış yapmıyorsun? Yemin ediyorum malım ya. Şimdi şuraları alıyoruz, tamam mı? Bulgaristan'dan her yeri aldık. Güzel bir şekilde. Sınırımız güzel gözükmüyor olabilir. Yugoslavya'dan şuraya alacağız çünkü. Ama merak etmeyin. Şöyle her yeri asimile ettik. Her yer %100 mü abi bu arada? Aynen %100 her yer. Şimdi. Şöyle bir bakalım. Ne yapabiliriz abi? Turları geç. Paramız az. Parayı halletmemiz lazım. Biraz araştırma yapmamız lazım. Şu an 8. sıradayız. Bir dakika abi, bir dur. Biz yatırım yapıyoruz değil mi? Yap abi. Şöyle 97'lik hatta. Şöyle sen bunu düzeltirsin aga. İnan bunu düzeltir. Bol bol yatırım yapmamız lazım. Güzel. Araştırma puanlarımız da geliyor. Hepsini araştırmaya vereceğim. Araştırma slotunu fullleyeceğiz. Biraz daha verelim aga, abim. Hadi sen bunu düzeltirsin hadi. Sen bunu düzeltirsin hadi, inanıyorum ben sana. Hadi oğlum düzelt. Yaparsın sen. Aynen. Aga nasıl düzeltiyor şuna bak ya. Şunu da düzeltirsin. Sen bunu düzeltirsin hadi. İnanıyorum ben sana. Sen yaparsın. Şimdi İran'a dalsak mı? Hangisi daha güçlü abi? İran mı Irak mı? Şimdi ha, Irak şeyle. Bir şey diyeyim mi? Irak ve Afganistan İran'dan asker geçişini alacak bu arada. Hadi abi düzelt. Ha, güzel düzelt daha bu arada. Yatırımlara da önem vermemiz lazım. Şu an kaç binlik bir şeyimiz var? Güzel 1125'ti demin. 125 bindi. Şimdi abi şimdi bunlar savaştayken biz de Irak'ı alabiliriz belki. Değil mi? Şöyle 12.000 gönder. Of, çok eksi indik. Sıkıntı yok.
Sovyetler Birliği birliğe savaşa mı girdi? Aynen. Oo, bir şey diyeyim mi? La ilahe illallah diyelim de. Abi. Bir şey diyeceğim. Nazi Almanyası güçlendi bu arada bayağı bir. Bayağı bir güçlendi Nazi Almanyası. Hem de bayağı bayağı güçlendi yani. Abi şuna bak. Britanya Hindistan özgürlük arzusu niye artmıyor hala? Abi çok güçlendiler ha. Bak Nazi Almanyası dünya hükmedebilir. Nazi Almanyası ile ilişkilerimizi geliştirmemiz lazım. İttifak da olalım. Sovyetler Birliği'ne de alırız daha. Da neyse. Şimdi video 16. dakikada bir Irak seferimiz yok mu? Var tabii ki de. Gir abi Irak'a. Irak bizi inşallah bu askerlerle o kadar asker bastı. İnşallah fazla zorlamaz. Zorlanma abi ne olur. Irak çok güçlü devlet. Göründüğünden cidden bayağı bir zor bir devlet. Irak'ı hafife almayın gençler. Özellikle modern dünyada sizi bayağı bir zorluyor. Irak'ı hafife almayın. Çok zorlayan bir devlet. Örneğin bak 3000 asker var. Bağdat'a 3000 asker geldi ama orada kale olduğu için kale yaptım. Bir de size şöyle bir tavsiye vereyim. Örneğin biriyle bir savaşa girdiğinizde, örneğin ben Sovyetler Birliği ile savaşımda falan yaparım. Veya Fransa ile. Çıkarma yapabilirseniz çıkarma yapın. Tamam mı? Ve o devletin sınırına gözetleme kulesi ve benzeri şeyler dizin. Bayağı bir yardım ederse kale de dizin. Onu yorabilirsiniz. Kale dizin veya yorarak da bir şeyler yapabilirsiniz onu. Şimdi Irak'tan toprak alacak mıyız? Alacağız tabii ki de. Hepsini alacak mıyız? Tabii ki de hepsini alacağız. Yani biz niye aldık bu toprakları? Şimdi sen direkt şöyle buradan İstanbul'a şöyle gelsen, nereden geliyorsun? Ya oradan gelme, şöyle gel. Aynen. Şöyle gelsen. Aynen. Sen direkt buradan gelsin. Afrika'yı dolaşarak gelsin. Daha iyi olur. Şimdi tüm parayı şeye vereceğiz. Güzel, bayağı bir gelirimiz var bu arada. Ekonomi deli gibi artıyor. Şöyle göstereyim. Biraz ara verelim. Kaç bin lira? Of güzel. 8.000. Hedef 10.000. Dediğim gibi gençler. Dur sesi açalım. Ezan bitti. Sesinizi kulağınızı patlatmış olabilirim. <laughs> Özür dilerim. Şöyle abim devam edelim. İyice bas abi asker. Bas bak, asker önemli. Umarım bu seriyi beğenirsiniz diyelim. Bayağı güzel seri olacak diye düşünüyorum. Bak buraları tam asimile etmemiz lazım örneğin. Ya bu seride biraz daha yavaş oynayacağım. Çünkü hızlı büyüyünce zaten hemen hızlı büyüyoruz. Yani biraz biraz kendimizi zorlayalım değil mi? Çünkü ben bu oyunu videolarda biraz daha fark ettim. Çok hızlı oynamışım. Sanki sadece oyunu oynamak için video çekiyorum ya. Benim amacım zaten sadece oyun oynamak için video çekmek değil. Sizinle sohbet etmek de şeydir. Şöyle şuralarda asimile edelim. Buralar %100 olsun. Şöyle şuralara da et abi.
Ha. Ha. Şöyle. Şimdi. Evet, saygıdeğer Yunanistan. Aman Yugoslavya. Of abi bu Nazi tamam, Nazi öldü. Nazi öldü, bir şey değil mi? Nazi öldü. Tamam. Nazi'ye yardım edebilir miyiz aslında? Örneğin. Şş, çaktırmayın. Biraz yardım edelim değil mi yani? Romanya değil. Şöyle örneğin biraz yardım edelim yani değil mi yani? Yardım etmek iyidir. Yardım etmeyi severiz. Şimdi abi bir şey diyeceğim. Aynen. Letonya'da savaşa girdi ve Litvanya'da. Hadi bakayım. Letonya falan ilerliyor. Güzel. Şu an Dünya Savaşı çıktı. İran'da bize daldı. Çok güzel. Gençler evet. Savaşımız belli oldu. İran'a dalacağız. İran, Irak'ta bizi zorlayacak ama buralarda bizi alması zor. Abi bir dahaki hedefimiz İran. Abi gel biz seninle barış yapaydık ya. <laughs> Sen niye daldın bana? Buralarda ben asker basamıyorum ki, bitti yani. Irak'a alsın mı hala? Irak'ta gördüğünüz gibi fazla askeri yok. Ama benim dediğim gibi asıl hedefim buradan yaracağız İran'ı. Bir dahaki bölümde de İran'a dalacağız gençler diyelim. Ve videoyu bitirelim mi? Aslında buraları savunabiliriz biraz ya. Dur saldıralım, saldır. Biraz saldıralım. Yoksa bu bizi bayağı bir zorlayacak gibime geliyor. Buralarda asker basalım en azından yani. Sen niye gelmiyorsun? Manyak. Ya bir dur, sen niye gelmiyorsun ya? Sen bizden değil misin arkadaşım? Sen bizden değil misin? Tamam, ha şimdi geldi. Şimdi buralarda da asker basalım. Ve para bitti, bitecek. Para suyunu çektiğince para bitiyor. Bu tüm topraklarımızı geri alacağız ve oradaki şey güzel. Oraya da bayağı bir zayiat verdik. Alamadık ama zayiat verdik. Şöyle azar azar basalım askerler. Abi İran savaşı güzel mi oldu kötü mü diyeyim. Bizi yoracak bir savaş olduğu için kötü oldu. Hazırlıksız yakalandık. İran güçlü bir devlet. Sürekli asker bas asker bas böyle bu şeyle dalmamız lazım. Şöyle dal abi. Bağdat'ı geri al. Yani zor abi. İran çok zor.
Biz bence oyunumuzu burada kaydedelim gençler. Bir dahaki bölüm ben hazırlıkları yaparım. Öyle bir şekilde dalarız. Ne dersiniz? Bence iyi fikir. İran Irak'ı alacaktır. Tamam. Bir dahaki bölümde şey yapacağız. İran Irak'ı alacaktır. Ama merak etmeyin, biz İran'dan alacağız tüm topraklarımızı. Şu an İran güçsüz gördüğünüz gibi. Şu dünyaya bakalım son bir kere. Nazi Almanyası ölüyor. Sovyetler Birliği güçlenmiş. Fransa'da, yani Sovyetler Birliği Fransa'yı geçmiş. Nazi Almanyası ölüyor. Bu kötü oldu. Ama iyi gibi yaşamaya çalışıyorlar diyelim. Dediğim gibi bir dahaki bölümde İran'ı alacağız. İran'dan büyük bir parça koparacağız. Umarım video beğenmişsinizdir dostlar. Aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.